Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Liverpool'dan, yani yaşadığımız şehirden ilk videomuzla karşınızdayım. Dedim neden video olmasın bu? O zaman başlayalım. Bugün 26 Eylül 2025. Gördüğünüz gibi ben bu kış giyeceğim 27'siymiş. <laughs> Pardon. Bu kış giymeyi planladığım montumu geçirdim üzerime ama kış gelmedi henüz. Liverpool'un biraz soğuk olacağını söylediler bize. Ama biz de dedik ki ne kadar soğuk olabilir ki? Ama galiba birazcık zorlayacak bizi bu kış. Evet, Liverpool'dayız şu anda. Şimdi size göstereceğim. Zoomluyorum. Şurası <laughs> yaz kış açık. Hot tub. İçinde hot tub olan, yani sıcak tub, sıcak bir şeye giriyorlar. Sonra denize giriyorlar. Peki bu denize girilir mi? Sayın Gürkan Kaptan.
Girilmez çünkü çok devir daim olmuyor su. Gerçi bir düzenekler yapmışlar, bu kanala bağlı. Buradan Londra'ya kadar aslında kanaldan küçük bunların seyahat gemileri gidiyor.
Evet.
Onlar da yaşıyorlar aynı zamanda. Ben sağlıklı bulmuyorum ama İngilizler bağışıklık kazanmış.
Yani girilir yani de neden yani?
Onlar girsin.
Ama neden girilmesin ki? Bak ne kadar güzel. Ben kesin bu etkinliği yapmak istiyorum. <laughs> Ama belli ki Gürkan'la yapamayacağız.
Simsiyah.
Benimle bu etkinliği yapmak isteyen arkadaşlarım yorum bırakabilir <laughs> falan. Öyle. Bakın şöyle. Bizim konum gereği çok merkezdeyiz. Karşınızda görmüş olduğunuz şu kulenin tepesindeki kuş, biraz daha yaklaşınca daha iyi görürsünüz. Kuşun adı Liver. Bir burada var, bir arkasında var. Onun detayını ve yaklaşınca verelim. Şimdi biraz dikizleme keyfi. Bakın. Hava soğuk yani. Şöyle. İçimde bir tişört var. Bir kapşonlu var. Bir mont var. Montu çıkar, yani mont da değil bu. Bir ince bir şey. Çıkarsam yürürüm de. Üşütürüz yani biz. Bize göre pek değil. Öyle. Evet. Şu ana kadar yani yaklaşık biz kaç aydır yaşıyoruz burada? 5 aydır. 6. aya gidiyoruz. 6. aya doğru gidiyoruz. Öncesinde Birmingham'daydık. Size burayla ilgili izlenimlerimi anlatayım. Liverpool'u çok seviyorum. Liverpool'a ilk geldiğimizde zaten böyle bir İstanbul havası verdi.
Evet.
Neden? Çünkü deniz var.
Aa, Manchester maçı varmış ya.
Aa.
Ben biraz yoruldum ya.
<laughs> Bakın burada maç izleniyor açıkta. Gürkan'ın yine yorgunluğu geldi burada oturup izlemek için.
Hay Allah ya. Ha, Birmingham'ın da maçı varmış.
Bak Coventry Birmingham'ı yenmiş.
Bitmedi daha, ilk yarısı. Biraz yoruldum ya.
Liverpool'u çok sevdim. Çünkü çok canlı bir şehir. İnsanları çok tatlı. Daha kuzeye çıktıkça bize söylediler zaten. İnsanlar daha samimileşiyor. İşte daha sıcaklar. Birazcık herhalde dışlanmışlar. Scouse diyorlar kendilerine. Yani Britishes demiyorlar. Scousers diyorlar. Birazcık daha Irish, British karışık bir şey. Aksanları fena, <laughs> felaket. Aksanları çok zor. Ama artık onu da anlamaya başlayınca diyorsun ki ben İngiltere'nin her yerinde yaşarım. Öyle. Neden sevdiğime dair, işte neleri beğendiğime dair daha detaylı videolar çekmeyi planlıyorum. Ama size şimdi demin bahsettiğim Liver kuşunu gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir şurada var, bir şurada var. Sağdaki denize bakıyor, soldaki şehire bakıyor. Yani sağdaki denizcileri koruyormuş ki burası bir denizcilik şehri. Soldaki ise şehri koruyormuş. Böyle bir inanış var. Size şöyle bir hikaye anlatayım. Evimizin eşyalarını aldık. Evimizin de böyle büyük parça eşyalarını Ikea'dan dolap getiren böyle iki tane İngiliz adam vardı. Baba oğullarmış. Adam geldi, evimize girdi, eşyayı getirdi. Sonra dedi ki, aa dedi, manzaranız da işte böyle bir fotoğraf çekileyim mi? Sohbet, muhabbet. Everton stadına işte buralardaymış. Yani futbol muhabbeti çok burada çok önemli biliyorsunuz. Futbol konularını işte hemen açmaca. Gürkan bir gün Fenerbahçe'nin eski Emlak Bankası formasını giymişti. Komşularımızdan biri, aa Fenerbahçe mi falan yaptı.
Adam hemen tanı. Yani o formayı Rıdvan Dilmen bile tanımıyordur muhtemelen.
<laughs> Öyle yani. Biz tabii mutlu oluyoruz böyle olunca.
Evet.
Öyle. Tabii ki burada şöyle bir şey de var. İşte futbol izlemek, beraber işte aktivite yapmak. Burada Filarmoni Orkestrası'nın da işte konserleri vesaire oluyor. Hani kültürel anlamda ki zaten biliyorsunuz, bilmiyor da olabilirsiniz. Müzik anlamında çok çok önemli grupların çıktığı bir yer Liverpool. Bir örneğimiz Beatles. Şimdi hatta Beatles heykelinin oraya doğru gidiyoruz. Şurada duruyorlar. Ama bu videoda ben böyle şey yapmayacağım size. İşte merkezi gezelim, merkezde ne var videosu değildir bu. Biraz böyle sohbet muhabbet yapacağız. Tabii ki etrafı göstereceğim. Ama sonrasında mesela Liverpool'a bir turist olarak gelen birinin bir günde neler yapabileceğine dair ayrı bir videoda gelecek.
Sahil boyu bence turlayalım.
Tamam.
Hani bir yerde yağmurda yakalandık ya, kaldık.
Hı hı.
Oradan içeriye girelim. Albert Dock'tan. Olur mu?
Olur.
Evet, sırayla fotoğraf çekiyorlar bak.
Sırayla fotoğraf çekiyorlar Beatles heykeliyle.
Arkadaşlar 1 pound ücreti var.
Hayır. Ama biz sizinle buraya sabah normal yürüyüşümüzü yaparken gelip fotoğraf çekiliriz.
Şöyle gidelim.
Sokak müzisyenleri çok meşhur. <laughs>
Gerçekten hani
Pek de iyi değil.
ve manzarası çok güzel değil mi?
Her yerde çapa var. Her yerde gemiler var. Büyük gemiler geliyor, tersanelere yanaşıyor. Kruz gemileri buradan kalkıyor. Kaptanım, senin şehrindir diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. O yüzden seviyorum.
O yüzden seviyor.
Evet. Balkondan gemileri görmek falan.
Şimdi anlıyor musunuz neden İstanbul hissini verdiğini? Yani İstanbul hissine o kadar ihtiyacım yok. Fakat şu anlamda böyle deniz, Karaköy falan gibi. Güzel, çok kompakt bir şehir. Şehri komple yürürsünüz yani. Çok büyük bir şehir bir yandan ama işte oluşumları, gezeceğiniz yerler, işte esas yerler hep birbirine yakın. O kadar fazla manzara var ki nereye çekeceğimi bilemiyorum. At mı geçmiş anlamadım.
Köye geldik.
<laughs> Aşkım bak.
Bu geçen gemi işte, hatırlıyor musun? Balkondan gördük.
Gördük de burada ne işi var? Bunu biz gördük, bizim gördük balkonumuzdan geçerken.
Bence
Aa, bak bekle. Bakın şehirde yeniyi ve eskiyi hep beraber görüyorsunuz ki bu benim en sevdiğim şey.
Bugün cumartesi günlerden. Burası İngiltere'nin de turistik bir yeri aslında. İnsanlar geliyorlar yani. Bir de ben çok fazla tur gördüm burada. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz. Oraları göstereceğim. Ama buradan bir tur atıyoruz. Size buraları göstermek için. Bölge olarak Merseyside diye geçiyor. Liverpool iki parçadan oluşuyor. Biri bizim burada durduğumuz. Bir de karşı taraf var. Oraya <laughs> Arkadaş bebek scooter'a biniyor da diye bağırıyor. Umarım size gelmiyordur.
Taşlardan şey yapıyor, sekiyor ya.
<laughs> Karşı tarafa alt geçit var. Yani arabayla geçiliyor sadece. Yürüyerek geçilmiyor. Böyle 5 dakikada karşıya geçiyorsunuz. Avrasya Tüneli. <laughs> Evet Gürkan Bey, şimdi buranın deniziyle ilgili bazı sorularımız var ve sizin aktarmanızı istediğimiz bazı şeyler var. Buranın denizinin rengi, geri çekilmesi. Mesela bir geliyorsunuz deniz ortada, yok yani. Nedir sebepleri? Bir öğrenebilir miyiz?
Öncelikle teşekkür ediyorum bu kanalda bana da yer verildiği için. Denizin çekilmesi tamamen ayın hareketleriyle alakalı. Evet, bunu söylemek isterim.
Wow, Medcezir.
Medcezir, aynen öyle, tide da denir buna. Liverpool'da sanırım bütün yıl boyunca belli saatler arasında deniz suyu yaklaşık 5 metre kadar çekiliyor.
Çok ciddi konuşuyorsun.
Evet. Burada çekildikçe Man Adası'nda yükseliyor. Man Adası buranın biraz daha kuzeyinde yer alır.
Hı hı.
Böyle buranın dip yapısı ve denizin rengi kahverengi. Bunun nedeni de buranın tamamen balçık ve bataklık olması. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra buralara hiç girilmemiş. O yüzden savaş için de burası aslında çok tarihi bir öneme sahip. Savaş gemilerinin aynı zamanda İngiltere donanmasının tersanesi de hemen şurada karşı tarafta. Onun haricinde buranın rengi değişmez. Çünkü hiçbir şekilde devir daim olmuyor ama şu an çektiğin taraftaki kanal, inanılmaz bir ses geldi arkadan. Bizden gelmedi.
Tam ağzıyla mı yaptın?
Ağzıyla yaptı o sesi, nasıl yaptıysa.
<laughs> Çıkmamıştır değil mi mikrofonda?
Yok. Deniz suyu şuradan feriyi çekiyor musun?
Bak ay Feri.
Evet. Şu an ferinin tam başına doğru olan kırmızı kardinal şamandıralarına kadar deniz suyu çekiliyor. Yani sığlık şamandırası diyelim. Daha iyi anlarsınız. Tam tide zamanında tam oraya kadar deniz suyu çekiliyor ve oraya kadar karadan bir bataklık yol oluşuyor. Gemiler sadece iki şamandıra arasından geçebilir.
Böyle yani burada balık çeşidi çok yok.
Evet. Mesela bir de onu soracaktım.
Yani burada bir tane mockfish dedikleri bir tane rezil bir balık var. Bataklıkta yaşıyor.
Yedik mi biz hiç?
Yemedik. Bataklık burada yaşıyor diye.
Ben çok balıktan anlayan biri değilim. Yani çok ayırt edemiyorum. Ama mesela daha önceki bir tane market videoma demiştim ya. İşte şöyle somonlar tercih ediliyor, böyle bilmem neler oluyor. Gürkan tabii bunları anladığı için <laughs> sağlıklı besleniyorum gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu feri, biraz önce çektiğim ferimiz, şunun nerede? Gözüküyor mu şu an? Evet, görünüyor. Evet, bunun 13 pound'tu sanırım binmesi. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Şu baştan bizim böyle çıkıp evden geldiğimiz diğer başa kadar gidiyor. Ve orada karşıdaki şeye uğruyor. İşte oradan da birilerini alıyor. Dolaşıyor. Bir tur ferisi. Ve şeyin içerisinde, yani feri ilerlerken tarihini falan anlatıyor. Ben hatta size şunu göstereyim. Onu şu an gösteremiyorum. Eski radar şeyini gösterecektim de.
Çok uzak görünüyor.
Evet aşkım. Evet. Bunun dışında yani gördüğünüz gibi turiste yönelik bir şehir. Çünkü savaş zamanında işte bu Titanic, evet Belfast'ta çıktı ama burada yapıldı değil mi hayatım?
Southampton'dan kaldı.
Ama Belfast'ta mı yapılmıştı, burada mı yapılmıştı? Peki burayla bağlantısı ne? Liverpool Titanic'in.
Buraya da uğramış ya.
Buraya da uğramış. Bu kadar <laughs> bağlantısı. Tamam.
Titanic'le ilgili bir düzeltme yapayım, şimdi aklıma geldi. Titanic buraya hiç uğramadı ama Titanic'in Register limanı Liverpool. Çünkü Titanic'in sahip olduğu şirket Liverpool merkezli bir şirketti ve çalışanlarının büyük bir kısmı Liverpool'luydu.
Ben niyeyse bir Titanic'le bayağı alakalı zannediyordum. Öyle. Yani Liverpool'umuz güzel. Biz sadece şu an sahil kısmında yürüdük. Size şimdi Albert Docks'a doğru gidiyoruz. Albert Docks içerisinde bir sürü kafelerin vesaire bulunduğu, mağazaların bulunduğu bir nedir aşkım? Marina tarzı.
Yani marina.
Marina. Çok güzel. Yani bayıldım. Kadın konuştu ve biz dedik ki hangi dilde konuştu? Ve Liverpool'un aksanıyla karşılaştığım ilk yerde orası. Şimdi size buraları çekiyorum. İyi seyirler.
Neyse şuradan içeri gireceğiz zaten. Burası mıydı? Burası değildi.
Yok. Şöyle biraz fiyat çekeyim size. What's Cooking Bar and Grill. Şöyle merak edenler bakabilir.
İsviçre'de demiştim ya ani bir manzara çıkabilir mi diye. Burada ani bir manzara çıkacak birazdan. Burası Beatles Story Müzesi. Burada çok sanırım 30 pound'tu kişi başı. Albert Dock'a giriyoruz.
The sun's gone. Okay.
Sorry. Bu Harry Potter girelim mi? Harry Potter, Wednesday ve böyle popüler olan şeylerin yeri. Ama video çekilmiyordur büyük ihtimalle. Şöyle bir çektim. Şöyle.
Bakın şurası aşırı iyi karışmış eski ve yeni mimarisi. Geçelim bakalım. Biraz önce çekmiş olduğum eski gemiye yaklaşıyoruz. Bu yoktu burada normalde. Geçen gün gördük geçtiğini. Buraya gelmiş, demirlemiş. Ve herkes çıkıyor. Acaba ücretli mi çıkması? Ha, bu arada bu aşırı merkezde burada döner bulacağınız İstanbul işte büfeydi galiba. Bir yerde var şu ileride. Taksim adı pardon. Turkish Barbecue Street Food. Tam merkezde. O kadar ortada ki. Çok güzel. Gurur gurur.
Bayağı şeyi varmış ya.
Wow. Bir selfie çekelim mi hayatım?
Çekelim. Onunla mı?
Hayır, telefonla. Ben sadece bu anı videoluyorum. Çok güzel. Güzel denk geldi. Bir tam da videomuza. Normalde böyle bir şey yok burada. Evet, normalde olanlar şunlar. Mikrofonu böyle elimde tutunca aşırı şey gibi duruyorum. Gezelim görelim insanlar. Aa, bak. O kadar güzel kokuyor ki.
Şu karşıda görmüş olduğunuz Daffodil bir kafe. Bizim gidip kahve içmeyi en sevdiğimiz yer. Fiyatları da bildiğiniz dışarıda İngiltere'de zaten 3 pound'a falan içiliyor. Bir Americano. Aynı. Hiçbir fark yok. Evet. Bir düzeltme yapmaya geldim. Kahvelerimiz geldi hayatım. Tık tık. Kahvelerimiz geldi. İkisi 8,5 pound. Yani 3 değil 4,25'miş. Sanırım İngiltere ile ilgili sevdiğim en önemli ve en güzel şeylerden biri bu. Öyle fiyat skalaları, fiyatlar abuk subuk değişmiyor yerine göre. Neyse o yani. Burası Daffodil. Burası merkezi ışıklar. Şurası da bir spor salonu. Evet. Şurası Liverpool'un otobüs otogarı. Yani tam merkezin içerisinde. Bakın.
Gösteri var ya.
Evet. Buradan düz gidince Liverpool One. Yani şuradaki alışveriş merkezi. Ama bugün oraya çekmeyeceğim. Şöyle. Biz çünkü buradan şöyle döneceğiz sola doğru. Geri döneceğiz. Hatta Daffodil'le bir kahve mi içsek hayatım? Bunlar her yerde ya. Türkiye'deydik yakın zamanda. Orada da her yerde.
Her yerde de yerleri var. Bak buraya yapmış adam mesela, gelip buraya bırakıyor.
Evet, yerleri var. Böyle yolun ortasına bırakmıyorlar yani. O anlamda güzel. Evet aşkım biz. <laughs> Geldin mi? <laughs> Alın fiyatlar buyurun. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Hello. Bakın. Buraya oturalım istersen. Çok güzel. Ben sipariş vereyim mi?
Olur.
O zaman telefonumu alayım hayatım. Bir de şunu şuraya takmama yardım eder misin?
Sen telefon.
Şimdi burayla ilgili şöyle. Biliyorsunuz bir tane video çekmiştim. İşte taşınmakla ilgili, göçle ilgili vesaire. Yani hislerimi anlatmıştım. Bence kendinize uygun yeri bulduğunuzda, ki ben Liverpool'a karşı öyle hissediyorum, tamamen farklılaşıyor bu süreç. Elbette vakit geçmesi, işte 3 yıl oldu bizim vesaire ama yani bu sefer Türkiye'den dönerken aşırı dönmek istedim. Yani evimizi özlediğim için. Ama Sebebini de az çok anlıyorsunuzdur. Çok güzel buralar. Yani eğer imkanı olan ya da böyle bir durumu olan, yani Liverpool'u değerlendiren herhangi biriniz varsa aranızda hiç düşünmeden gözünüz kapalı Liverpool'a gelin derim. Söylemek istedim yani bunu. Evet, bugünkü videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Böyle birazcık daha evden çıkıp yürüdüğümüz, normal takıldığımız yeri gösterdiğimiz, burası işte Daffodil. Bilgilerini de yazacağım büyük ihtimalle. Bir yer oldu. Gürkan'cığım söylemek istediğim şey var mı? Bir saniye. Almana gerek yok. Elimdeyken konuşabilirsin. Evet.
Ya uzun bir zaman olmuştu video atmayalı. Seni de özlemişlerdir muhtemelen. Evet. Böyle Liverpool güzel bir yer. Umarım herkes gelir ve bir gün görür.
Gelirseniz bizi arayın <laughs> falan.
Açmayız.
<laughs> Bizim şey zorbalık. Eğer gelme fikri olan varsa, merak eden varsa, hani benim kanalıma denk gelen tanımadığım birileri mesela varsa bana yazabilirsiniz. Ya ben Liverpool'u bayağı göstereceğim size. Çünkü burası yaşadığımız şehir ve burada çok gösterecek şey var. Biraz da böyle mükemmelliyetçi davranıyorum videolar için. İşte şuraya şöyle olsun, burası böyle olsun diye diye video atmadım. Artık böyle biraz daha kafama göre nasılsa hani öyle atacağım. Haberiniz olsun. Videoma bir tane yorum yapan bir takipçim vardı. Gürkan şey videosunda, kütüphane videosundan önce. Bir tane hanımefendi, ismini unuttum. Çünkü, lütfen şey yapmayın. Bir tane var zaten. Böyle beni denk gelmiş.
Onu da unutmuş olman, takipçilere olan.
Onu da unuttum. Ama çok uzun zaman oldu. Hayır. <laughs> Hayır. Çok uzun zaman oldu yani. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız aşkım acil açıp bakar mısın? Bulacağız şimdi. Bir dakika. Yorumlarıma. Ben bakayım.
Abla çok etkileyici yazmış.
Ya. O başka. Evet. Çiğdem. Evet, videoma yorum yapmış olan Çiğdem Hanım. Çok ara verdim, farkındayım. Ama siz benim ilk göz ağrımsınız. <laughs> Umarım bu videoyu izlemişsinizdir ve bunu da tekrar beğenmişsinizdir. Bazen böyle şey yaptığımda hani ama ne yapıyorum ya ben işte niye çekiyorum ki dediğimde aklıma sizin söylediğiniz geliyor. Söylediğini de okuyacağım. Merhaba, vloglarınızı tesadüfen gördüm. Naifliğiniz, ses tonunuz o kadar tatlı ki hemen abone oldum. Yıllar önce Bournemouth'ta bulunmuştum. Çok güzel anılarım oldu. Gerçekten değişmemiş olması beni çok sevindirdi. Kanalınızın büyümesi dileğiyle sevgiler demişti. Benim aklımdan hiç çıkmıyor bak. Yorumu 7 ay önce yapmış. Ve benim motivasyonum hala Çiğdem Hanım.
Aşkım, bu benim fake hesabımdı.
Hayır hayatım. <laughs> Fake hesabımdı diyor.
<laughs>
Öyle yani.
Güzel.
Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.